Coco Chanel. Coco Chanel. Coco Chanel. Love me. Ee, merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte. Arkadaşlar yirmi dakikadır kendimi açmadım. Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Granny Chapter iki oynayacağız. Ama ne kaçışı, kapı kaçışı yapacağım. Yorumlarda sonra şey gemi kaçışı, şey bot kaçışı mı yapayım, helikopter mi kaçışı yapayım? Kapıyı şimdi yapıyorum ben, kapıdan kaçacağım ben. Böyle şeyler dakika dakika. Tamam, başladık. Yapacağız. Çek. Bu arada abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamı için abone olup video like atmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Unutsanız da canınız sağ olsun. Like atmasınız canınız sağ olsun. Ama like atanlar adamdır. Adamdır bak. Videolarıma hepsine like atan adamın dibidir. Kral. Kral adamdır. Oğlum gözde kameraya değelim. Şöyle kendimi göstereyim. Bu arada şöyle. Bu arada kendimi kapat. Ay eyvah dedi, peşimize düştü. Granny gelecek, Granny, Granny, hayır gelme gelme. Granny. Granny bu arada salak gibi beni görmedi. Ya şuradan alabilir miyim Grand abi? seksen daha güzel olacak. Dur şunu bir. Mermi nerede? Şunu ben korkmadım. Sen zaten biliyordum senin arkanda çöneceğini, o yüzden. Oğlum merdivenden attım lan, adam ol öyle kardeş. Sen dur anahtarı alayım. Dur bekle bekle. Şu, bekle şuradan şuradan bir atayım. Al, düş. Oy ne güzel attım lan. Kardeş adamla uğraşma öyle, yoksa kafanı kırarım. Yani onun kafasını kırdım arkadaşlar. Crowbar, crowbar ne garip yerlerde koyuyor oğlum.
Bak. Bu deney burada security key açtık. Ya pot key ne yapacağım ben, kapıdan kaçıyorum. Birinci parçamızı bulduk. Tak. Üste buraya. Ay korktum oğlum. Bu arada Door Handle'ı bulduk. Güzel oldu. Door Handle'ı bir aşağıya. Buna alın, bunu al. Güzel, şunu da. Burada bu arada silah weapon key'i bulduk. Gel gel. Selam. Oğlum mermiyi ver. Üstüne yakıldı. Tamam, ikinci parçasını da bulduk. Oğlum çekil çekil arada. Aa. Gol altından geçti şu anda. Aşiv dedi, aşiv dedi, dedi aşiv dedi. Bizi gördü. Hayır. Çek. Öldüm. Öldüm ki ben. Al sana. Uf, şans eseri kurtulduk lan. Ne var? Alayım bunu. İkinci parçasını da buldum ama bu gitti. Çekil lan. Oğlum çekil, merdivenden atarım seni. Oğlum çekil git. Oğlum çekil oğlum. Oğlum kolun sıkıştı senin burada. Ben ne yapayım? Çıkmam gerekiyor buradan benim. Oğlum, oğlum çekil çekil. Bekle arkadaşlar, bunu çıkartmaya çalışacağım. Oğlum geçemiyorum oğlum. Bir sürü insanlar izliyor beni burada. Neyse Allah'sa bir şey olmayacak. Helikopter. Sana ben Spark buldum, ne yapacağım sen? Bir şey buradan atmıştık. Tamam, üçüncü parçada onun yerinde. Brand ve bak bu arada arkadaşlar bunu bunu açmasanız da alttan görünüyor bunun şeyi. Oyuncu da ben bunu kendim biliyordum. Door Handle burada.
Grandpa. Grandpa yüzünden sinir oldum ya. Salak salak aşağıda bekliyor. Diyelim kolundan kolunu izin ver çıkan buradan ben. Gelir şimdi. Gel başımıza bela olur. Burada biliyorsunuz ne var? Tabii ki de bizim silahımız var. Ben bu arada ben o çocuğu o, o çocuğu oradan vurabilir miyim? Ya oradan onu vuramam. Onun için de silahımı buraya attım ben. Üçüncü parçayı da oraya göndereyim. Hazır. Üçüncü parçayı göndermeden önce arkadaşlar. Biraz da şuraya bir açayım ben. Nerede ki Grandpa? Buradan geleceğimi söyleme. Nerede oğlum bu Grandpa? Gözünü öyle kırmızı kırmızılatma oğlum. Seni öldürür. Bu da salak gibi yere yattı ya. Poposu kocaman. Ha, helikopter ne? Ben bunu boşuna mı öldürdüm? Helikopteri ben ne yapacağım? Yaratık. Bu silah nereye attım? Silah silah. Mermimizi buradan bir doldurak. Bunu buraya at. Levyeye biz bağlak. Crowbar yani. Crowbar kapıyı kapı kaçışı için. Kapıdan kaçmamız için yaratılmış. Ya ben gasolinle kanlı yapacağım. Oğlum. Düşmezsek yuh, yuh diyecektim. Reis biz bunu bir açamadık ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi biz bir buraya geldik. Yukarı bir çıkak.
Güzel. Dur han Handwell bulduk. Oğlum düşsen de. Bekle. Oğlum böyle düşüyorsa gör, bekle. Şöyle atarım düğme. Evet attım. Dedim şöyle atlıyor. Ya merdivenden tırmanıyor. Neredesiniz? He? Neredeler oğlum bunlar? Bunlar. Neredesiniz arkadaşlar? Granny, Granny'şko, Grandpaşko. Neredesiniz? Ha burada bir sürü şeyler var. I C U dedi öldü. Oğlum Granny çekil. Bak Grandpa kimi sen de yapma öyle. Biz de katma. Abi bacak kırılma olayı. Unutmuştum ya. Ya tabii ki de bize şey lazım. Bir dakika, bir dakika. Bunu aldık. Koş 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 koş. Bam. Şuraya atmamız gerekiyor. Bekle bekle. Şunu bir açak biz. Arkadaş. Buradan açabiliyoruz mu? Açabilmiyoruz değil mi? Dur handle'ı da buraya tak. Şurada evimiz vardı bizim. O da bura. Buradan açabilmez miyiz ya levye? Oha çok uzak. Tamam. Aa dur levye biz ne yaptık? Ne yaptık biz? Alabiliyoruz mu buradan? Tamam. Bekle levye ne bir işimiz kaldı bir tane. Burada bir tane işimiz vardı onu açak.
Bu arada arkadaşlar video like atmayı değilseniz like atmayı da unutmayın lütfen. Abone de olmayın. Abone de olun. Bir de bildirimleri açın. Elektriği kestik. Yani şuradaki elektriği kestik. Biz şimdi crowbar'ı yapacağız. Padlock'unu yapacağız. Padlock key kalacak galiba tabii ki. Bir dakika. Bir dakika lan. Aslında burada olabilir mi? O. Ha bunun üstünde olur dedim de. Burada da helikopterin bantı var. Ne yapacağım ben onu bilmiyorum. Burada mı? Ya bak koyacağı yere bak. Special key. Sence buraya yakışır mı? Buradan vurabiliyor mu beni? Ne? Vuramıyorsa sen iyi gel. Sen sen ne? Senden eğilip kaçacağım ha. Böyle kaçarım. Açıl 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 açıl. Bekle. Tamam. Ne yapıyorsun oğlum sen? Bekle bekle, crowbar'da alayım. Al şu dedin de dedi. Süper. Peşimi bırakırsan güzel olur da. Şey demiyor. Grenny geldi. Tek tek gelin lan. Evet arkadaşlar. Sonunda yukarı çıkabildik. Tamam. Bizim amacımız yukarıda biz bir tane işimiz var. İşlerimiz var. Tamam. Bununla bunu vereyim.
Dakika. Şu su buraya da getireyim. Bu arada burayı da açacağım. Süs buraya. Tamam, ben bunu bir alayım. İki mermili silahımızla onu vuracağız. Bunu vurma yani bir dakika. Ben vuramadım lan. Bir sürü bir sürü bir sürü. Oğlum. Oğlum. Beni sinirlendirmeyin oğlum. Mermi ver, mermi. Oğlum mermi vermiyor. Bitti ha. Bak bak. Açıl hadi, açıl açıl. Ya of ya, bunu yeniden yaptık biz. Aa, kapandı, güzel güzel. Pompa burada bombanın ne işi var? Oğlum şey nerede? Padlock key. Abi enteresan bir şey oldu. Padlock key. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Padlock key'i bulamadık. Granny'de müzik çalıyor. Grenny bir tane bomba alıyor. Kendisine güzel. Oğlum Grenny şey çalınca şey yapak. Ya Grandpa geldi tokat çaktı ya. Die, die three. Değil mi? Die two, die two. Bir kere öldüm lan. Bu kadar zaman geçti, bir kere öldüm oha. Bu arada ben onu fark edememiştim bir kere öldüğümü. Oha oğlum proyum lan. Proyum. Aa şaka yapıyorum, benden prolar da var. Oğlum Padlock key nerede Padlock key? Her yere baktım. Padlock key, Padlock key diye. O Padlock key bug'a girmiş bu arada. Padlock key yok. Padlock key'i delirdim ben. Oğlum Padlock key nerede? Padlock key yok. Oğlum sen de git bir kafayı yiyeceğim. Padlock key yok.
Tamam sen gideceğim peşime işte dalga geçmek mi için? Ya Grenny sen de gitsene ya. Arkadaşlar. Bu arada şeyi bulmam gere- gerekiyor, kesiciyi. Kesici ne, nereye tuttum bırakmıştık lan biz kesiciyi? Unuttum. Abi kesiciyi nereye bıraktık biz arkadaşlar?
Mürəbbə istəyir, ay Tavakkal.
Ay yar ya unuttuk be.
Soruşursan Aynəgülün. Hardan tapaq sən mürəbbəni? Təbi təbinə zilləvar gətirim. Təbinə getsən Leyla həkim. Təbinə zilləvar.
Bak tekçi şu anahtar kaldı. Bak böyle kaçabilir miyim?
Süncü, süncü var istəyirsən.
Kes. Tamam amacımız kesiciyi bulmam. Kesici yoksa burada mı? Bekle bekle. Kesici burada, burada mı? Hayır. Hayır. Kesici yukarıda ya galiba. Öyle hatırlıyorum ben. Levye falan burada. Oğlum Grant burada ne yapıyor? Bekle bu beni hissetti mi yoksa bana mı geliyor? Arkadaşlar bu beni galiba hissetti. Arkadaşlar video bir video burada ayırmıştım. Bak kesici burada çıktı. üç saat kesici aktarıyorum ben. Kesici çık çıkacağı yere bak. Oğlum kesici nereye bırakmışımsa unuttum ya. Bu arada arkadaşlar son günüm. Bunu da yapamazsak G G olacağız. Son, da, son gününde bizim silah almamız gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izleyen varsa adamın dibidir. Adamın kralıdır. Helal olsun be. Benim videomu buraya kadar izleyen yoktur. Siz bekle Grenny'i falan buraya çağırayım. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Biz bir oradan kurtulduk. Koş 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 koş.
Arkadaşlar, belki de oyunu bitirmiş olabiliriz ama eğer buradan çıkmasa oyunu bitiremeyiz. Oğlum sevkiyi koyacağı yere bak Allah'ım. Sevkiyi koyacağı yere bak abi. Böyle bir şey yok. Yemin ederim böyle bir şey yok.
İndi bəlkə yəni gör nə tər yaraşır.